Endometriozis, rahim içinde adetle atılan dokunun karnın içerisinde de bulunması durumudur. Genellikle endometriozis otuz beşli yaşların hastalığıdır. Kadınlar adet gördükçe ve çocuk sahibi olmadıkça ve seneler ilerledikçe bu rahmin içerisinden adet kanamasıyla kopan dokular bazen tüplerden de geçer ve karnın içerisine gelirler. Eğer burada yerleşmelerine engel olan sistem de güzel çalışmıyorsa buralarda yerleşirler ve kadın her adet gördüğünde bu odaklar da kanar ve bunlara bağlı olarak karnın içerisinde yapışıklıklar oluşur. Eğer bu endometrioz odakları yumurtalık ve yumurtalığın etrafındaysa o zaman çikolata kistleri de oluşur. Dolayısıyla aslında otuzlu otuz beşli yaşlarda çok sık görülmekle beraber bazen genç kızlarda da endometriozis ve buna bağlı olarak çikolata kistleri görülebiliyor ve ağrılı adet gören kızların bir kısmında endometriozis ve çikolata kistleri sorumlu olabiliyor. Bu durumda ne yapılmalı? Hemen ameliyat edilmeli mi? Çikolata kistleri olanlarda maalesef ameliyat edilseler bile bu çikolata kistlerinin tekrarlamayacağını önceden kestirmek, bilmek mümkün değil. Dolayısıyla çikolata kistleri olanlar ancak belli başlı durumlarda ameliyat olabiliyorlar. Bunlar da normal hayatı bozabilecek kadar ağrı olması, adet ağrısının çok fazla olması ve buna bağlı olarak hayat düzeninin bozulduğu durumlardır. Ve tabii çocuk isteyenler de çocuk sahibi olamıyorlarsa çikolata kistinden dolayı, özellikle tüplerin tıkandığı vakalarda o zaman ameliyat edilmesi söz konusu olabilir. üç santim, dört santim, beş santim yani altı santimin altında olan çikolata kistleri her zaman kısırlık sebebi olmayabilir. Özellikle tek taraflı olanlar diğer taraftan hamile kalabilirler. O zaman nasıl değerlendireceğiz? Çikolata kisti varsa, büyüklüğü ufaksa ve bir sıkıntı yaratmıyorsa ve tüpler açıksa o zaman onlar sadece takip edilebilirler. Ama altı santimin üstünde olanlar kısırlığa neden oluyorlarsa, tüpleri tıkıyorlarsa ya da çok ağrı yapıyorlarsa o zaman ameliyat edilmelilerdir.